Bilinçli toplum bilinçli insanlarla olur. Fakat insan kendini tanımadan yaşarsa eğer, onu tanıyanların esiri olur dedik. Ve bilinçli toplumun merkezine insanı koyduk. İnsan. Her şeyin onda kilitlenip, onda çözüm bulduğu insan. İçi dışı birdir, çekinme ondan. Her sözü içtendir, her sözü candan. İnsanlar vardır, çeşit çeşit, tip tip. Her biri bir başka karaktere sahip. Görmeli, tanımalı. Her şeyden önce insan, insan olmalı.
Çocuk eğitiminden aileye, psikolojik sorunlardan toplumsal analizlere, kısacası insan ve hayata dair daha birçok konu psikolojik danışman İdris Bilen'in hazırlayıp sunduğu Bilinçli Toplum'da. Bilinçli Toplum Pazar saat 10.30'da Vuslat TV'de.